Merhaba arkadaşlar. Bugün ben anneye resim yapıyorum bakın.
Arkadaşlar. İmdat, imdat. Güzel mi arkadaşlar? Arkadaşlar nasıl, güzel mi?
Evet, çok güzel.
Ben bugün kuaför salona geldim. Makyaj Aylin beni yapıyor.
Şimdi başka bir şey alayım. Yeşil.
Aa, Aylin.
Ne? <clears throat> Bitti.
Çok güzel, teşekkürler. Bitti mi?
Evet.
Aa, neden çok hızlı?
Çünkü hızlı çıktı.
Arkadaşlar benim makyaj beğeniyor musunuz? Like unutmayın.
Kanal benim. Hoşçakalın.
Hoşça kal.
Hoşçakalın.